Hemşire Hanım, nasıl? Elfin nasıl? Elfin?
Açıklamayı doktor bey yapacak.
Bir, bir şey söyle. Doktor bey, doktor bey nasıl? Kızın durumu nasıl? Allah aşkına bir şey söyleyin ne olur doktor bey.
Vallahi şu an bir şey söylemek için erken. Şüphelendiğim bir durum var. Bir iki test daha istedim. E, sonuçları çıksın, size öyle bilgi vereceğim ben.
En azından iyi mi kötü mü onu söyleyin. Kurban olayım doktor bey, kurban olayım.
Vallahi test sonuçlarını görmeden hiçbir şey söyleyemem. Doğru olmaz.
Ben ne yapacağım ya Rabbim? Ben ne yapacağım? Demir'i arasam mı? Aramayayım. Aramayayım. Test sonuçları çıkmadan telaşlandırmayayım. Sen yardım et. Sen yardım et her şeyim. Ah. Of. Yardım et. Ah.
Hadi prensesim. Hadi iyileş. Bir an önce evimize gidelim. Seninle didişmeyi çok özledim.
Ben de çok özledim abi. Ama ben galiba bu hastaneden çıkamayacağım.
Bu da nereden çıktı şimdi Elfin? Ne biçim konuşuyorsun sen? İyileşeceksin. Sonra yine evimize gidip birlikte gülüp eğleneceğiz.
Karaciğerim çöküyormuş abi. Geçen gün hemşireler odamda konuşurken duydum. Uyuduğumu sanıyorlardı. Ama sadece gözüm kapalıydı.
Elfin.
Abi, tek çarem organ nakliymiş. Bana uygun organın bulunması burada çok zormuş. Benim gibi bekleyen çok kişi varmış sırada.
Şimdi sen şimdi bunları hiç düşünme. Ben sana bir şey olmasına izin verir miyim? Senin iyi olman için elimden ne geliyorsa yapacağım. Senden sadece tek bir istediğim var. Güçlü ol ve dayanmaya çalış, tamam mı?
Ama bana söz vermeni istiyorum.
Eğer bana bir şey olursa üzülmeyeceksin.
Elfin yapma. Yapma. Yapma bunu.
E tabii biraz üzüleceksin, o kadar da değil yani. Ama üstünden zaman geçecek. Ve hayatına devam edeceksin, tamam mı? Kendine çok güzel bir iş bulacaksın. Seni çok seven, senin de onu çok seveceğin bir iş. Tamam mı? Onunla mutlu yaşayacaksın. Keşke beraber daha çok zamanımız olsaydı. Ama ne yapalım, bu kadarı da fazlasıyla yetti bana. Sen çok iyi bir abi oldun bana. Senin yanında hep çok mutlu oldum. Çok eğlendim. Sen de beni böyle güzel anılarla hatırla, olur mu?
Yeter artık. Ne olur konuşma bunları. Birlikte savaşacağız. Birlikte bu hastalığı yeneceğiz. Buradan çıkıp yine mutlu günlerimize kavuşacağız.
Çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim Aysun Hanım.
Demirciğim merhaba. Hatırladın beni değil mi?
Hatırladım hatırladım Aysun Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Elfin'cim. Geçmiş olsun güzelim.
Çok teşekkür ederim.
Teyzenizden duydum. Çok üzüldüm. Bana neden haber vermediniz?
Anlamadım. Ya biz derdimizle sizi niye meşgul edelim ki?
Neyse. Sırası değil şimdi. Ben teyzenizden böyle bir şey olduğunu duyunca küçük bir araştırma yaptım Demir. Bunu hastaneyle de görüştüm. Elfin'e yurt dışından bir donör bulundu. Bir tane de ambulans uçak ayarlandı. Elfin nakil için yurt dışına gidiyor.
Ama Aysun Hanım biz bunu karşılayamayız.
Merak etme Demirciğim. Ben gereken her şeyi hallettim. Önemli olan güzel kızımızın sağlığı.
Aysun Hanım, ya size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Çok, çok teşekkür ederim. Ama merak etmeyin, borcum borç. Kuruşu kuruşuna ödeyeceğim size. Ben hiç kimseye borçlu kalamam.
Bana borçlu kalmayacaksın Demircim. Seninle ilgili bazı planlarım var. Zamanı geldiğinde nasıl olsa ödeşiriz.
<laughs> Duydun mu bak? Ben sana söylemiştim. <laughs> Halledeceğiz bir şekilde. Gördün değil mi?
Abi.
Sorma Serpil, sorma. Daha çıkmadı tahlil sonuçları. Evet. Allah razı olsun. Tamam. Ben sana haber veririm bacım. Sağ olasın. Sağ ol. Allah Allah. Allah'ım sen yardım et. Sen yardım et. Allah'ım. Ay.
Pardon, bir saniye izin verir misiniz? Kendine dikkat et prenses, tamam mı?
Tamam abicim.
Ben de ambulansın hemen peşinden geleceğim. Birlikte uçağa bineceğiz. İyileşeceksin. Yine eski günlerimize kavuşacağız. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Hadi bakalım. Aysun Hanım, bu yaptığınızın benim için ne kadar önemli olduğunu size anlatamam. Ne kadar teşekkür etsem az.
Elfin iyileşsin de gerisi hiç önemli değil Demir. Bu arada ben de sizinle geliyorum.
Gerçekten mi? Niye zahmet ediyorsunuz ki? Siz zaten yapacağınızı yaptınız.
Yok. Zor zamanında yanında olmak istiyorum.
Doktor bey, çıktı mı tahlil sonuçları?
Maalesef test sonuçları durumun pek iç açıcı olmadığını gösteriyor.
Nasıl yani? Çok mu kötü?
Korkarım nakledilen bu karaciğerde de bazı sorunlar ortaya çıkmaya başlamış. E, biz müdahale ettik ama işe yarayıp yaramayacağını söylemek için henüz erken.
Durumu değerlendirip ne yapacağımıza karar vereceğiz.
Ama ama çok iyiydi. Çok iyiydi. Neden böyle oldu durup dururken doktor bey? Neden?
Vallahi nakillerde böyle şeyler olabiliyor. Beklemekten başka bir çaremiz yok.
Peki doktor bey. Allah, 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 Allah. Allah'ım.